Değerli izleyenler, hayırlı akşamlar. <clears throat> Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Evet, ortalık çıldırdı. Neler oldu? Kısa bir özetleme yaparsak, hükümet politika faizlerini düşürüp kuru aynı zamanda yükseltme politikası izliyordu. Kurun yükselmesiyle ithalat azalacak, ihracat artacak, yatırımlar artacak, istihdam artacak. Ama bu arada tabii bütün bunlar olur iken kur dengesiz bir şekilde tavan yaptı, yükseldi ve bunun nerede duracağına dair net sinyal verilmediği için tüketim araçlarında müthiş bir fiyat istikrarsızlığı oluştu. Ekmek 2,5 liraya gitti, oradan 3 liraya, belki de 4 liraya doğru gideceğine dair insanlarda endişe oluştu. Bu bizim gibi işte Turgutlu, Manisa gibi bölgelerde 2,5. Belki başka bölgelerde daha yüksek oldu. Dolayısıyla asgari ücrete yapılan iyileştirme, emeklilere ve memurlara yapılacak olan iyileştirmenin bu gidişat içerisinde bir değeri kalmayacağına dair endişeler yükseldi. Ben daha önceki yayınımda hükümetin bu kur yükseltme politikasını nerede durduracağına dair net mesaj verinceye kadar tüketim araçlarındaki fiyat istikrarsızlığının devam edeceğini belirtmiştim. Bugün hükümet net mesaj verdi. Kafalardaki soru işaretini giderdi. Demek ki 18 lira 40 kuruş dolar kurunda belirledikleri fiyatın üstünde. Ne dedi Cumhurbaşkanımız? Biz dedi Türk lirası mevduatı bulunduran bankada Türk lirasında işte vadeli yatırımı olan vatandaşlarımıza efendime söyleyeyim dolar kuruna karşı yapılan zararı gidereceğiz dedi. Yani şöyle söyleyelim. Şimdi vatandaş diyelim ki 10 bin lira yatırdı.
Bir yıl vadeli yatırdı. O sırada işte dolar 9 liraydı diyelim. Bugünkü politika faizine göre işte 11.500 lira alacak yıl sonunda. O dolar da 18 lira oldu. Eğer dolar da tutsaydı 10.000 lirası 20.000 lira olacaktı. Yani Cumhurbaşkanımız diyor ki aradaki 8.500 lirayı biz telafi ederiz eğer kur 18 liraya çıkarsa. Yani %100 artarsa. Şimdi <clears throat> tabii bu sözden ziyade sözün verdiği mesaj önemli. Yani tamam, biz artık doların buradan yukarı çıkmasına izin vermeyeceğiz demek bu. Bunun nasıl yapılacağına dair kafa karışıklıkları var ama bunlar giderilir. Şimdi bunun dışında tabii bir sürü hani işte memurlardan stopaj vergisi, işte değişik bir takım daha önce uygulanan kesintilerin ortadan kalkacağına dair sözler de verildi. Önemli olan bu kurun artık daha fazla yükselmesine izin verilmeyeceği mesajı. Tabii değerli izleyenler, bu arada bu işin görünen yüzü, biz görünmeyen yüzünde neler olduğunu bilmiyoruz. Ama yüklü miktarda dolar satışı olduğu ve bu dolar satışının ama dışarıdan ama işte içeriden büyük başların, efendime söyleyeyim elinde yüklü dolar mevduatı bulunduranların yaptığı da bir gerçek. Yani bu insanlar efendime söyleyeyim işte benim, senin benim gibi yurdum insanlarının yaptığı satışla dolar bu kadar düşmez. Yani elinde yüklü miktarda, iyi akşamlar İrfan kardeş, elinde yüklü miktarda dolar bulunduran zenginlerin satış yapmadığı takdirde kur bu kadar düşmez. Demek ki <clears throat> elinde yüklü miktarda bulunduran önemli sayıda zengin tepe fiyattan, yüksekten dolarlarını sattılar. Bunu gören vatandaş da sattı. Şimdi doları 12 küsür liraya kadar gördüm ben. Peki ne olacak? Şimdi benim öngörümü söyleyeyim. Demek ki artık 18 lira 40 kuruş civarı, hani 18 liranın üstü, efendime söyleyeyim belki de 17 liranın üstü, bilemiyoruz o fiyatı tam olarak. Bunun üstüne müsaade edilmeyecek. Birinci güzel haber.
Yani piyasadaki fiyat istikrarsızlığını ortadan kaldıracak bir olay bu. Yani işte neden hani işte marketlerde olsun başka işte yok çiçek yağıydı, efendime söyleyeyim şekerdi, çaydı, bebek beziydi, ondan sonra işte arabaydı, şuydu, buydu. Bunlarda bir fiyat istikrarsızlığı vardı. Çünkü satıcılar korkuyordu. Yani bir dahaki sefere acaba sattığımız fiyattan alabilir miyiz? Tabi bunun içerisinde tabi fırsatçılık yapanlar da mutlaka vardı. Efendime söyleyeyim. Şimdi bu bitti, bu belirsizlik. Yani dolar efendime söyleyeyim 18 lirayı geçmeyecek. Bu mesaj piyasa tarafından alındı. Şimdi öteki taraftan aynı zamanda artık o fiyatlara çıktığında bugünkü satış darbesinden mağdur olanlar, yani özellikle son 5-6 günde alanlar ciddi bir zarara uğradı. Onların içerisinde satmayanlar üzerinde şu anda bir satış baskısı oluştu. Yani oralara geldiğinde gelirse tekrar efendime söyleyeyim otomatikman insanlar o günkü fiyattan elde ettiği zararı çıkarmak için satacakları bir psikoloji oluşturuldu. Dolayısıyla ben bugün düştüğü 12.80 bandının da yani dengesi olduğunu düşünüyorum. 18 lira 40 kuruş. Efendim fiyatı da demek ki dengesizmiş. Buradan tabii birileri de zengin oldu. Yani tepe fiyattan satıp dip fiyattan alanlar yarın bir gün artık bunun diyelim ki doğal fiyatı kaç paraysa, örneğin diyelim ki 16 lira, 16,5 lira bunun doğal fiyatı, efendime söyleyeyim işte 12.80'den 12.90'dan alanlar o fiyatlara geldiğinde hatır sayılır miktarda da kar elde edecekler. Şu an altcoin alım fırsatı mı? Evet, yani özellikle kur düşmüşken kur hareketlerini izlemekte fayda var. Şimdi kur düşükken malum kripto paralar da dolar kuruyla fiyatlanıyor. Kur düşükken almakta fayda var. Şimdi dolarla fiyatlanan her şey için geçerli bu.
Piyasadaki evet, altın çıkar mı daha? Altın da dolarla fiyatlandığı için hani doğal dengesi dediğim gibi 12 lira 80 kuruş, 13 lira da aşırı düşük. Efendime söyleyeyim, buralardan zaten hemen tepki alıyor. Demek ki 18 lira 40 kuruş da aşırı yüksek. Ben bunun arasında bir yere geleceğini düşünüyorum. Yani işte bu hani ne bileyim 15 olur, 15,5 olur. Yani 16 olur, bilemiyoruz. Bunu birkaç gün geçmesi lazım aradan. Efendime söyleyeyim. Aradan birkaç gün geçtikten sonra doğal fiyatı oturur. Ben hani bu fiyatların da şu an çok düşük olduğunu düşünüyorum. 13 lira, 13 liranın altı, hatta bana göre 14 liranın altının ben düşük olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle yapalım. Altın kaçta dengelenir sizde? Buradan mesela diyelim ki 16,5 lira olsa değerli arkadaşım, çarpı ortalama 60 diyelim. 990, 980 oralarda bana dengelenir gibi geliyor fiyat. Oralarda dengelenir gibi geliyor fiyat. Çünkü şimdi altının onsu da şu an 1800 dolarda direnç görüyor ama o direnci zorluyor. Muhtemelen orada da bir miktar yükselme olacaktır. Bu dengesizlik de efendime söyleyeyim işte yarın öbür gün büyük ölçüde ortadan kalkacak ve daha istikrarlı bir dolar kuru ortaya çıkacaktır. Yani hakikaten işte dolarla fiyatlanan her şeyde, altında, efendime söyleyeyim kripto parada ne yapıyoruz biz şimdi? Akıl almaz fiyatlar görüyoruz TL üzerinde. İşte bakıyoruz mesela, örneğin ben ne yapıyorum şimdi? AVAX'ı takip ediyorum. Şimdi AVAX moralle sabah 100 şeyden bir dakika bakalım. Yani 100 dolara inen AVAX şu an %12 arttı. Yani 112 dolara, evet. Evet 112 dolara çıkan AVAX şu anda TL bazında çok aşağıda görünüyor. Ama AVAX normalde dünya piyasalarında %12 arttı.
Bu kararlar ülkeyi nasıl etkileyecektir? Eğer dolar kurunu efendime söyleyeyim nerede duracağına dair sinyal net alınırsa, buna toplum ikna edilir ise fiyat istikrarsızlığı ortadan kalkar ve kur yüksek olduğu için ithal edilen, eskiden çok ithal edilen tüketim araçları azalır. Dolayısıyla bizim döviz açığının hatta ihracatımız bir miktar artar. Bizim döviz açığının kapanmasına ve uzun vadede efendime söyleyeyim toplumun faydasına yol açar. Ama dediğim gibi kurun nerede duracağına dair net mesaj verilmeli ve tüketim araçlarında fiyat istikrarı sağlandıktan sonra yeni oluşan fiyat istikrarına göre bu güncellenen maaşların yeterli hale gelmesi lazım. Eğer, ben teşekkür ederim Fatih kardeşim. Eğer bu sağlanırsa uzun vadede döviz açığımız olmayacağı için, yani cari açık olmayacağı için ülkenin çok faydasına. Yani bundan önce düşük kur politikası yanlıştı arkadaşlar. Yani hakikaten dolar çok ucuzdu. Şimdi dolayısıyla 50 milyar dolar cari açığı bu memleket kaldırmaz. Yani dolar kurundaki efendime söyleyeyim 10 kuruşluk ilerlemenin cari açık varken bütçeye, Türkiye'nin bütçesine zararı 20 milyar TL idi. Bu 20 milyar TL bizlerin cebinden çıkıyordu. Bir ülkenin ekonomik olarak bir numaralı sorunu döviz açığıdır. Döviz açığı kapanmadıktan sonra zincirleme, efendime söyleyeyim trafik kazası olur. Arka arkaya bir sürü sıkıntı ortaya çıkar. Ve bunlar zaman içerisinde çarpan etkisiyle artık baş edilemez bir noktaya gelir. Şu anki düşük kur politikasından vazgeçilmesi doğruydu. Bu zamana kadar net mesaj verilmediği için ortaya çıkan fiyat istikrarsızlığı ürkütücüydü. Sağlıklı değildi. Efendime söyleyeyim. Ama bugün sanki fiyat istikrarıyla ilgili net mesaj verildi. Bu mesaj da toplum tarafından alındıysa bunu takip eden efendime söyleyeyim birkaç gün içerisinde belli olur. Ve piyasada fiyat istikrarlı olduğu takdirde eğer tekrar eskisi gibi düşük kur politikasına dönülmezse bizim cari açığımız büyük ölçüde kapanır ve bundan ortaya çıkan sorunlar zincirleme ortadan kalkar. Orta ve uzun vadede biz bundan karlı çıkarız.
Şimdi dolar ve dolarla fiyatlanan altın ve gümüşle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Gelelim kripto sektörüne. Şimdi Türk halkı kripto sektöründe dünya üçüncüsü, Avrupa birincisi ve %20-25 bandında bir pazar payı var. Son günlerde insanların altına ve dolara efendime söyleyeyim yüklenmesiyle kripto sektöründen para çıkışı var. Şimdi malum Tether bunu tam olarak karşılamıyor. Çünkü Tether dolardan ayrışıp Bitcoin'in hareketlerine göre dengesiz fiyatlandığı için vatandaşa direkt dolar almak, efendime söyleyeyim veya altına yatırım yapmak daha mantıklı geliyor. Zaten bizim genetik kodlarımızda var bu. Dolayısıyla kripto para sektöründen para çıkıp altına gümüşe yatıyor. Türk halkı üçüncü olduğu için ve %20 küsur pazar payına sahip olduğu için bunun tabii kripto sektörünü olumsuz etkilediğini görüyoruz. Bakın bugün dolar kurunun yükselmesiyle efendime söyleyeyim BİTCOİN kendini ortalama bir 700 dolar yukarı attı. Şu anda dünya genelindeki enflasyon beklentisi uzun vadede kripto sektörüne yarayacakken kısa vadede efendime söyleyeyim hani ne olur acaba diye insanların kafalarındaki soru işareti tam olarak gitmediği için tutup giden bir BİTCOİN var. Dolayısıyla tüm kripto sektörü Bitcoin'e bağlı olduğu için tüm kripto sektörü tutup gidiyor. BİTCOİN önce 47 bin doların üstünde tutunması gerekiyor. Dün geçti, hatta 48 bin doların üzerine çıktı. Ama hızlı çıkışlar sağlıklı değildir. Daha önce 45.500 doları görmüştü. Biz gidişin yukarı yönlü mü aşağı yönlü mü olduğunu nasıl anlıyoruz? Onu belirtelim. Şimdi daha önce 45.550 doları gördük. Bizim için tehlike sinyali daha önce gördüğü dibin altına düşmesi. Yani kendini yukarı attığında ondan önce gördüğü dibin altına düşmüyorsa, hep ondan önce gördüğü dibin üstüne düşüp oradan yukarı çıkıyorsa yön yukarı doğru demektir. Ama şu anda herkes 47 bin doların üzerinde kalıcı olmasını bekliyor. 47 bin doların üzerinde kalıcı olmakta ne kadar geç kalır ise efendime söyleyeyim piyasanın bu enflasyondan karlı çıkacak kripto sektörünü algılaması ve bizim beklediğimiz yukarı yönlü hareketi geciktirir. Hatta kısa vadeli, işte örneğin 1-1,5 ay sürecek bir durağanlık dönemine de girebiliriz. Ama şimdilik ben ayın 24'üne kadar beklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü işte Hristiyan aleminin bu Noel tatiline girdiği dönemde hani bu kripto paraya sardığını biliyoruz. Onlar sardığı halde de yani ayın 25'i diyelim hadi. Eğer 47 bin doların üstünde kalıcı olmazsa ayın 25'inde efendime söyleyeyim nakde geçip geçmemeyi konuşuruz. O günkü fiyata bakarız. Nakde geçip geçmemeyi konuşuruz. Ama şu an hani işte çok öyle 46 binin altına düşmüyor. Düşse de hemen çabuk çıkıyor. 47 bin doları da hani sürekli zorlamaya meyilli bir BİTCOİN hareketi var. Dediğim gibi 4-5 gün daha bence süresi var. Eğer 4-5 gün daha uzar ve artık oralarda kalıcı olamazsa 47 bin, 48 bin, 50 bin doların üzerine atamazsa o da o zaman sıkıntı olabilir. Altını çekmeli miyim sizce? Hayır, bence beklemeli. Çünkü bakın işte bakıyoruz, bir bakıyoruz fiyat 12 lira 80 kuruş. Sonra bir bakıyoruz fiyat işte 13 lira 40 kuruş, 13 lira 60 kuruş. Yani bu doğal fiyatını bulmadı. Bunu en az hani bizim 24 saatlik ortalama deriz biz. Yarın akşam bu saatlere kadar bir geçsin. Yani şimdi fiyat düştüğünde bunun bekleyen alıcısı var. Fiyat yukarı çıkarsa bekleyen satıcısı var. Dolayısıyla ortalama bugün bizim hani sattığımız yerden eğer satacak olan vatandaş varsa sattığı yerden yüksek olabilir. Bunu beklemekte fayda var. Benim dediğim gibi yani 18 lira 40 kuruş yüksek. Muhtemelen artık bir daha orayı zor görürüz. Efendime söyleyeyim. Ama 13 lira 40 kuruş da düşük olabilir. Dolayısıyla hani bunu beklemekte fayda var. Saatler ilerledikçe işte 20 sonra fiyatlar daha gerçekçi olur. Acele etmemek lazım. Bu tabi Tam bir hani ters köşe oldu. Efendime söyleyeyim. Hiç beklenmedik bir hamle. Dolayısıyla bunun arkasında tabii muhtemelen hani bundan haberdar olan, bu konuda fikri olan, bilgisi olan insanlar veya ikna edilen, efendime söyleyeyim, elinde yüklü dolar mevduatı olan eli güçlü ellerin dolar çıkışı var. Bunların hareketlerini göreceğiz. Onlar hani dipten toplayacaklar mı? Hatta Merkez Bankası bile döviz açığını kapatmak için dipten toplayabilir. O yüzden hani ortalama 24 saat geçmeden ne konuşursak boş. Gerçekçi olmaz. Piyasa verilen mesajı nasıl algılayacak? Onu gözlemlemek için biraz daha zamana ihtiyacımız var. Dediğim gibi kripto parada da bir 5 günlük süremiz var. Bana göre 5 gün içerisinde efendime söyleyeyim, eğer artık 47 bin doların üzerinde kalıcı olamaz, oradan da yukarı çıkamazsa, yukarı yönlü hareket edemezse biz o hani yıl sonunda beklenen rally olmayacak demektir. Bu yıl sonu beklentisi bu kripto paraların yukarı çıkması için önemli bir faktördü. O faktörü kaybetmiş olacağız. Bu arada tabii Omikron'la ilgili efendim işte Hollanda'nın önümüzdeki ayın 24'üne kadardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam, tam olarak kapanması durumu söz konusu. Başka işte böyle haberlerin falan da gelmesiyle efendim geçici bir hani durağanlık dönemine girilebilir. Piyasanın yani dünyada neler oluyor? İşte yüksek enflasyon beklentisi yok, işte bir taraftan Çin faizleri düşürüyor, yok Hollanda kapanıyor falan derken bir kafa karışıklığı var. Bunlar olumsuz haberler. Ama öteki taraftan işte tezgahtaki BİTCOİN sayısı, yani satışa çıkarılan BİTCOİN sayısı tarihin en düşük seviyesinde. Yani durmadan işte ardı arkasına büyük bankalar, işte büyük şirketler buralarda işlem yapmaya başlıyor. Bir tarafta da yani olumlu olan haberler kalıcı. Onu söyleyeyim. Yani bugün işte BBVA'nın efendime söyleyeyim bu sektörün içine girmesi, bir Alman bankasının işte hani ETERİUM alım işlemine başlaması, hani birçok güçlü efendime söyleyeyim sektörün bu piyasanın içine girmesi, bunlar kalıcı gelişmeler. Bunların meyvesini ilerleyen dönemlerde yiyeceğiz. Ama şimdi şu enflasyon söylemidir, işte omikron söylemleridir falandır filandır. Bunlar anlık geçici faktörler. İnsanlar bunlarla ilgili kafa karışıklıkları ortadan kalktıktan sonra en son olumlu gelişmelerin de efendime söyleyeyim verdiği güçle yukarı yönlü hareketine devam edecektir.
Yani kripto sektörüne işte 3 günlük, 5 günlük, 3 aylık, 5 aylık grafikler bazında değil de 3 yıllık, 5 yıllık grafiklerde baktığında ne kadar ihtişamlı bir, ne kadar görkemli bir artışın olduğunu görürüz. Şimdi bizim gibi gariban insanlar elbette tabii kısa vadeli bakıyor ama büyük firmalar uzun vadeli bakıyor. Onlar da büyük çaplı geliyor. Dolayısıyla olumlu gelişmeler kalıcı, olumsuz gelişmeler geçici şu anda. Ben altının yani ne olur biraz önce söyledim onu. Eğer dolar kuru 16,5 liraya falan giderse altında hani 950 bin bandına gelir. Bunlarla ilgili yarın daha net konuşuruz. Hayırlı akşamlar, bol kazançlar dilerim.